Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ve Kübra ile beraber birlikte e, tek renk videosu çekeceğiz.
Ama arkadaşlar bu arada tek renk değil, iki renk. <laughs> Orasını e, demek istedim. Şu an kimse gülmedi ama neyse.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, işte bugün e, Elif gördüğünüz gibi o sol taraf olarak mavi rengi seçti. Ben de sağ taraf olarak yeşil rengi seçtim. Toplamda yani iki buçuk odamız var. Şu e, yarı yarıya bölüştük bunu da arkadaşlar. Burayı bağımsız bir renk olan beyaz yaptık. Yani öyle. O zaman Elif ilk önce size bir odasını göstersin.
Evet arkadaşlar, burası mutfak gördüğünüz gibi. E, böyle küçük tatlış bir masa seçtim. Yanlarında gördüğünüz gibi küçük tabureler var, mavi bacakları olan. Böyle tatlış bir buzdolabı var. Şimdi öbür odaya geçelim.
Ben de geleceğim. Ben de merak ediyorum çünkü odanı.
Burada arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bir e, aydınlatma şey var bu duvarda. Böyle. Burada oturma yeri var. Böyle kalpli güzel bir e, küçük bir masa koydum. Burada gitar falan çalıyorum arkadaşlar. Öyle. Şimdi kendi yatak odama geçelim.
Çok güzel yapmış bu arada Elif arkadaşlar.
Sağ olun.
Ben de şurada oturayım seni.
Ee, burada bir yatağım var. Böyle dolaplarım falan var. Radyo çalıyor burada. Şunu kapatayım ya ben. Kapatayım mı? Kapandı galiba. <laughs> Şurada da yedek bir şeyim var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aynısı sanırım.
Galiba. Evet, aynısı. Üstünde de gördüğünüz gibi bulut şeklinde bir aydınlatma var. Ayrıca şimdi isterseniz Kübra'nın bölümüne geçebiliriz.
Tamam. Gelin arkadaşlar. Sen de benim şeyimi gez. Şimdi benim gözüm yani odaya benim odama girdiğinizde gözünüz böyle değişik oluyor niyeyse. Bakın.
Oh.
Yemyeşil oluyor. Bakın böyle oluyor.
Wow.
Evet. <laughs> Ya da ya Elif ya. Neyse. O zaman oturma odasından başlayalım. Ama mutfaktan başlayalım. Biz niye buraya kadar geldik? Neyse. Burada işte bir buzdolabı böyle işte e, dolaplarım, lavabo. E, burada böyle bir masam var. Çaydanlığım var şöyle bakın. Sana çay doldurayım hatta Elif. Al çayını iç.
Yani. İşte burası masa, burası mutfak yani, gelin. Ee, burası oturma odası. Ee, yine yeşil. Yeşil bir tane e, şeyim var. Adı neydi onun? Unuttum. Neyse boş verin onu. E, koltuğum, masam, e, lambam. Daha sonrasında arkadaşlar böyle bir yeşil e, yatağım var. E, böyle istersen böyle perdeleri kapatabiliyorum. Gerçekten. Evet, teşekkürler Elif. E, sana çay doldurdum bu arada. İç yani onu. <laughs> Evet, şimdi burası dolabım ama dolabımda hiçbir şey yok. Fakirim. Neyse şaka yapıyorum orada. E, burada bu, e, böyle kutu var. Bu niye böyle böyle burada böyle kurbağa gibi durmuş bilmiyorum. Burada bitkilerim var yani.
Ne öyle. O zaman gelin e, solun sen en büyük odaya geçelim.
Evet, şimdi benim karnım acıktı yani bizim. Acıktı hemen. Biz biliyorsunuz ki aç bir milletiz. <laughs> Evet.
Hele ben.
Yani Kübra'yı olarak karıştırmıyoruz. Ee, şimdi bence yemek hazırlayalım.
Tamam. Ee, o zaman ee, şöyle. Ya şimdi arkadaşlar ben çok diyet yapan birisi gibi duruyorum. Ama aslında durmuyorum. Ama yeşil renk olduğu için hep salatalık yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. Çok kötü bir şey bu. Elif ne yiyecek ona da bakalım. Bir saniye. Dondu. Telefon dondu. Heh. Elif'te de çok az bir şey var niyeyse. Arkadaşlar burada şöyle bir şey fark ettik. Yani çok güzel mantıklı bir şekilde. Ee, biz benimkileri almışız. Ama gitmişiz Elif Elif'inkileri unutmuşuz. Gideceğiz şimdi. Almaya gideceğiz. Elif şu an e, gariban. Neyse o zaman arkadaşlar markete gittiğimizde görüşürüz. Markette ben de alabilirim. Ama yeşil renk dediğim gibi. Yine eve döneriz birazdan, olur mu Elif?
Olur bence ve şu an çok açım arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok.
Ben de elimde hiyar alacağım. Hiyar, hiyarım benim canım. Evet o zaman arkadaşlar e, markete gittiğimizde görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar e, şimdi geldik ama şöyle bir soru. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne yapıyorsun? Eh.
Oo.
Allah'ım beyni bozuk mudur nedir ya? Sen şimdi markete geldik. Yani biraz önce de geldik. Ama neyse boş verin biraz önceyi. Ee, şimdi arkadaşlar ikimiz de yeşil şeyler alacağız. Ee, hadi gel Elif.
Evet. Arkadaşlar dur bir dur. Ay Kübra. Ee, arkadaşlar ben şurada kavanoz görüyorum mavi renk. Raflarda. En üstteki rafta. Ama almayı düşünüyorum. Reçel mi böyle bir şey.
Sanırım evet bir reçel gibi. Ee, ben e, ne alsam? Tofu alacağım. Tofu ne be?
Bunlardan ama onlar çok güzel.
Evet bu bunlar da evde var. O yüzden buraya geçelim. Bir şey var mı başka? Balık alabilirsin. Balık ister misin?
Ben balık alacağım. İki tane balık, iki tane. Ama süt içiyorum o zaman da. <laughs>
Süt de vereyim.
Süt içemem diyorum, süt vereyim diyorsun.
<laughs> Ee, tamam burası bu kadardı. Bu arada arkadaşlar parayı ben ödeyeceğim. Çünkü e, yeşil renk. Alayım.
Para, e, arkadaşlar ben para ödemeyeceğim.
Ben zenginim. Dartısın money. <laughs> Evet.
Ah, burada bir de mavi renk bir e, şey görüyorum, şapka. En üst tarafta. Onu almak istiyorum şu an.
Mavi renk mi?
Yani ne bileyim, lacivert gibi görünüyor aslında.
Ee, burada yani öyle mavi bir şey var mı ya?
Şu var ama ben bunu almam. Ben niye alayım böyle? Ay çok tatlıymış. Ne yapalım Elif?
Evet. Ee, başka benim de yok yani.
Aa şu var, al. Sen köpeğini alırsın. Senin köpeğin var. Arkadaşlar burada şeyin köpeği var.
Hayır.
Gösteririz videoda. Hayvanlarım. Aa bir gün arkadaşlar hayvanlarımızla ilgili bir video yapalım Elif'le.
Evet.
Evet arkadaşlar sırada iyi. Oyuncakçıya geldik. Biz bebeğiz. Abla bebek misiniz? İyi misiniz? Lan sus. Video çekiyoruz. Allah Allah tövbe ya tövbe.
Ya çocuğum gitsene sen.
Ne kadar bilmiş bir çocuk ya.
Allah'ım babası nerede bunun?
Allah'ım sabır, Allah'ım sabır sabır. Sabır Allah'ım. Neyse arkadaşlar çocuktan kurtulduk. Çakma çocuk o. Evet şurada mavi bir şey gördüm, ister misin?
Yok ya ben aa, aslında ayıcık gibi bir şey alabilir miyim ya? İyi al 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 al.
Ben şunu alacağım. Araba alacağım. Arabalarla oynarım bir ara. Ee, daha sonrasında burada başka...
Ben
Aa mavi yeşil. Gel bunu alalım.
Aa evet, mutfağa koyalım onu da. Hayır şeye koyalım işte. E, mutfağımızın ortasında bir balkon var arkadaşlar. Oraya koyabiliriz bence.
Tamam. Ee, şurada bir gemi var ama o beyaz, yani bilmiyorum. O daha çok beyaz.
Aa, ben ben de.
Tamam. Ha, ben niye böyle taşıyorum? Sepetsiz taşıyorum, o kadar kötü. Burada başka bir şey. Bu yeşil gibi ama mm-mm. No it isn't. Aa bak şey şeyler buldum. Şemsiye gibi bir şey. İçeceğimiz için.
Aa evet.
Abla çekilsene eğer geçeceğim. Ay yine bu çocuk. Ay yine bu bilmiş çocuk. Ya abla bir çekil. Sen çekil. Ben niye çekiliyorum? Ya. He, uçtu. Uçtular. Aman çocuk da gıcıkmış. Abla seni duyuyorum buradan. Neyse arkadaşlar biz eve gidelim çünkü. Eve nereye gidelim bu arada?
Yalnız Kübra benim sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ne? Ne diyeceksin Akyo?
<laughs>
Niye böyle boş boş yapıyoruz her videoda? Arkadaşlar şimdi biraz önce boş yaptığımız için çok özür dileriz. Ee, de, <laughs> Elif bir şeyler demeye çalışıyordu neyse. Ee, şöyle arkadaşlar Elif, al şunu. Ee, şimdi ilk önce bir de videonun sonunda arkadaşlar bir şey daha yapacağız renklerle alakalı, onu da bakarsınız. Evet şimdi arkadaşlar o zaman biz A V bence ilk önce e, A V M'ye mi gidelim?
Eve mi gitsek? Aa aynen oraya gidelim orada mesela kıyafet falan bakarız.
Tamam arkadaşlar o zaman görüşmek üzere, bay bay.
İşte.
Evet arkadaşlar şimdi A V M'ye geldik ama kıyafet bakmayacağız arkadaşlar. Onu belirtmek istedim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben dondurma yapayım. Dondurma, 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 dondurma.
Arkadaşlar bu videoda ilk defa e, ben sanırım e, şey salatalık yediğim için biraz karnım tok olduğu için şimdi Elif çok acıktı. Ama şöyle bir şey var. İkimiz de şundan alacağız. Çünkü bu mavi gibi böyle. O yüzden ikimiz de aynısından alacağız.
Ben de yeşil.
Üzerine bir şey alamayız çünkü olmaz. Tamam. Neyse devam edelim biz bunları yerken. Burası arkadaşlar bir bakım yeri.
Aa, arkadaşlar şu anda
Aa, yeşil bir maske buldum. Bunu alıyorum. <laughs>
ya ne kadar şanssız arkadaşlar, görüyorsunuz yani.
Ya sana da mavi oje var. Ben yeşil oje sürmeyi sevmem. Hatta şu da varmış. Dur biz poşet alalım. Poşet bulmak ya.
Şurada poşet var, şurada poşet var. Ya çocuğum şurada var ya. <laughs>
Ya şey A V M arabası alalım. Arkadaşlar bu pembe, buna bir şey demeyin lütfen. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. İlk olarak Elif'e çok tatlı bir şapka buldum. Bunu götüreceğim ona. Aa, niye ben takıyorum? Elif bak sana çok tatlı bir şapka buldum.
Gerçekten çok tatlı.
<laughs> Arkadaşlar sinirimi bozuyorum şu an. Neyse. Geri bırakalım. Ya alacaksan alsana kardeşim. Ay sana da malı çok değerli. Arkadaşlar bugün sinir adamlar, sinir ee, kasiyerler bizim peşimizi bırakmıyor. Elif bak sen şey alabilirsin. Mavi bir balık var. Balık alabilirsin.
Yok ya, ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Sana balık hediye edecektim. Neyse.
Ben işte şu mavi kremlerden alacağım ben de.
Tamam, hepsini dolduruyorum poşete.
Evet.
Yes baby.
Ay ne kadar aldı arkadaşlar ya. Ağlayacağım.
Vallahi arkadaşlar yeşil şey çok varmış. Ben bunu kaç yıldır fark etmiyorum. Aa bakın dünya var. İkimizin rengi. O zaman bunu da alalım. Parasını ödemeden çıkıyoruz. Ee, çünkü sonra öderiz. Değil mi? Yani neyse ya. Evet arkadaşlar. E, şimdi biz e, sanırım birinci kat birinci kata da gidiyoruz. Birinci kattan sonra görürsünüz artık. O zaman birinci kata geldiğimizde görüşmek üzere. Bye.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar şimdi biz e, teknoloji mağazasına geldik. E, buradan bir şeyler alacağız.
Ve arkadaşlar mavi telefon yok.
Yani öyle. Evet arkadaşlar yeşil telefon var. Ben yine şanslıyım. Günün şanslısı ödülü bana verilebilir.
Arkadaşlar yeşil tablet var. Yeşil bilgisayar var. Yeşil telefon var. Ben böyle bir şans, şanssızlık görmedim yani.
Yani bilmiyorum, ben çok şanslıyım. O yüzden mutluyum.
Arkadaşlar ben o yüzden şurada e, gördüğünüz gibi kasiyerin altında bir tane saat şeyi var. Ondan alacağım ve bu tableti alacağım arkadaşlar.
Tamam.
İki tane şey aldı. Şimdi ben ya az bir şey alacağım arkadaşlar çünkü param bitiyor sonra.
Sen alayım.
Çok az şey aldım gerçekten de. <laughs> Tamam. Biz öderiz sonra abi parasını. Deliler mi neler acaba? Elif çok az şey aldı. Üzgün müsün Elif? Cevap bile bilemiyor, veremiyor arkadaşlar üzgünlükten. O zaman arkadaşlar biz sürpriz, sürprizimize geçtiğimizde görüşmek üzere. Bye bye. Goodbye. Bu arada arkadaşlar şu e, bir sürü şeyi nereye bırakacağımızı sorarsanız eve bırakıp geri döneceğiz ama ev, evi çekmeyiz muhtemelen. O zaman e, görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi biz kuaföre, gel e, kuaföre geldik. Sürprizimiz buydu çünkü saçımızı boyatacağız ve ben çok korkuyorum. Bir haftalık boya olacağız arkadaşlar.
Ablacığım üç dakika.
Evet arkadaşlar şimdi biz kuaföre geldik. Yani öyle. Elif konuşmuyor videoda. Ben konuşuyorum zaten.
Çünkü arkadaşlar şu an öyle çok korkuyorum ki saçımızı arkadaşlar boyatacağız.
Korkudan ödü patlıyor. Evet şimdi girelim. Merhaba. Bir saniye. Sizi ben bir yerden çıkartacağım ama. Siz geçenleyin gelen arkadaşınızın saçını kestiren ve kırmızıya boyatan ve bize bana bahşiş verip bunu yaptıran çocuklar değil misiniz? Yo değil.
Çocuk muyuz biz abi?
Yo değiliz. He tamam o zaman. Adam da çok kız gerizekalı. <laughs> Neyse. Şimdi biz e, bir tane video çekiyoruz. Yeşil versus mavi. E, bu arkadaşımızın renk, e, saçını mavi, benimkini de yeşil boyayacağız. Tamam hanımefendi. Evet siz gidip ilk kiminkini boyayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar korkuyorum. İlk benimkini boyayalım. Ben istiyorum. Bak bak bak.
Tamam. E, bence size e, hanımefendi bence size en uygun renk bu. S- E, bence böyle.
Tamam. Korkuyorum.
Oha çok iyi oldun.
Arkadaşlar şu an
<laughs> Allah'ım çok gülmekten öleceğim. Ee, hanımefendi bir şey soracağım.
Arkadaşlar Kübra'yla beraber
Emin misiniz yeşil size pek yakışmayabilir yani. Saça pek yeşil gitmez diye düşünüyorum. Aman arkadaşlar yani neyse hadi.
ya su yeşili yapabiliriz ben. <gasps>
Gülme.
Çok güzel.
Sakın. Nasıl güzel.
Bence güzel oldu, ne bileyim üstündekilerle güzel görünüyor bence.
Aa ilk defa güzel. <laughs> Arkadaşlar şu an dışarı çıksak ay çok komik görünüyoruz.
Birbirimizi görmedik ki boş. Yani
Ben seni görüyorum. Aynaya bakalım gelin.
aynen sanki
Aa, arkadaşlar bu arada adam da çok ee, şeymiş yani. Anlamadı. Ben anlar diye düşündüm, anlamadı. Neyse arkadaşlar, o zaman biz en sonki yemeğimizi yiyip bu videoyu bitireceğiz. O zaman yemeğimizi e, eve girip yemeğimizi yerken görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar eve geldik şimdi. Bir eve gidiyoruz, bir evden çıkıyoruz. Vallahi ne, ne yaşıyoruz artık anlamıyorum. Hemen o zaman arkadaşlar Elif'in ne aldıklarını göstererek e, ne yemek istediğini soracağım. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bir saniye. Evet arkadaşlar bakın e, şimdi Elif Elif şey yapacakmış. E, süt içecekmiş.
Hayır süt içemem.
Niye?
Ay bir an vazgeçtim çünkü arkadaşlar ben balık yiyeceğim. Balıktan başka bir şey yemeyeceğim için.
Ama balıktan sonra balık mı yiyeceksin, emin misin?
Evet eminim.
Tamam o zaman. Arkadaşlar e, Elif vazgeçti. Şu süt, e, sütü ziyan olmasın diye ben içiyorum. Ziyan olmasın. O zaman kızımız balık yiyeceği için balık yapacağız ona. Ya, o yapacak daha doğrusu. Tost makinesinde balık yapmayı denedim ama olmadı. Niye bu kadar kötü bir şey bugün? Neyse balık pişmiş diyelim.
Evet. Ben, e,
Pişti. Çiğ balık yiyor arkadaşlar. Zaten şeye benziyor. Adı neydi ona? Sushi'ye. Çok mantıklı.
hayır arkadaşlar. Ya, bana yedirme.
Ya da pişireyim mi? Al pişiriyorum şu an. Ocağa yaktım, pişiyor şu an. Ama balık altında tabak vesaire yok. Neyse o sırada arkadaşlar ben de balık değil de başka bir şey yemem lazım. Buzdolabında kendime e, bunu e, domates e, lahana suyu içeceğim. Iy, hiç sevmem. Karpuz yiyeceğim. Lahana yiyeceğim. Ben diyet gibi yiyeceğim. Yani öyle.
Arkadaşlar şu an çok doğal.
Elif yani en azından şanslı arkadaşlar. Onda böyle tatlı bir şey var. En azından.
Ha, evet. Onlar iyi.
Evet. Ben de şu, arkadaşlar odasını şöyle koyalım. Ben de eşyalarımı arkadaşlar bu arada e, koyayım şuraya. Çünkü hiç eşyam yok. Fakirim. Bu dünya arkadaşlar hem e, mavi hem de şey olduğu için, yeşil olduğu için şu ikisini buraya koyduk. Değil mi Elif?
Evet.
Evet. E, bilgisayarıma vesaire bunları buraya koyuyorum. Elif'e bakmaya gideceğim arkadaşlar birazdan. Evet koydum arkadaşlar. Evet.
Koyamadım.
Elif e, Elif yemiş arkadaşlar. Ay yememiş. Anam balığı çok pişmiş sanırım. E, bir şey olmaz değil mi Elif? Değil mi?
Ben yiyeyim, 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 hiçbir şey olmaz.
Ye canım. Ay yeme. Tabakta ne yiyorsun I Q?
Oh, çok güzeldi arkadaşlar.
Mide indirdi bana. Ben de salatalıklarımı yiyeyim, hiç sevmem. Ama karpuzu güzel. Ay soğan yiyeceğim. Öf be.
Sana değil mi o?
Bunu yemek zorundaysam yiyorum şöyle. Mükemmel. Evet. Arkadaşlar e, bence bu videoyu bitirelim artık değil mi Elif? Gelin şu oturma odasına geçelim. Hangi kimin, kimin oturma odasına geçelim?
Benim oturma odama Benimkine o.
Tamam hadi. Ya bir sağa bir sola gidiyoruz maşallah. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, diğer videolarda e, görüşmek üzere ve bunu istiyorsanız lütfen like atın. Ve biz de çekeriz yine. Ama daha çok kişi çekeriz muhtemelen. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.